Nereden çıktın sen?
Merhaba.
Gir içeri. Köy yerinde yalnız bir kadının evine gelinir mi hiç gece vakti?
Affedersin.
Oh! Oh! Maşallah! Gecenin bu vakti dul karının evinde muhabbet ha? Aferin ulan! Vallahi haklıymışsın böbürlenmekte. Bize kenarından bile göstermemesi karının seninki gibi şehir muamelesine düşkünlüğündenmiş meğer.
Ağam!
Vallahi aferin!
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Oğlum haftalığından kesmediğim gibi iki yövmeye de ikramiye veririm. Vallahi helal olsun sana! Aferin!
Alsana hakkını! Ne duruyorsun?
Bacım.
Buraya gelişinin hikmeti buymuş demek.
Yeminle.
Ağasından esirgediğimi itine verir miyim sandın? Defol!
Ne dediğini duydun hadi.